Günaydın, hayırlı sabahlar. Bakın yeni Instagram açılışımızın şerefine abiler de görüyor. Ne vereceğiz?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah bak. Amin inşallah. Bak al bismillah. Bizi takip edenlere ne güzel dualar ediyorum. Allah devletimizi var etsin. Al bismillah. Allah milletimizi ve İslam alemini var etsin. Al bismillah. Al bakalım. Bizi takip edenlerden Allah razı olsun inşallah. Al bismillah. Bak şimdi. Çünkü siz beni takip ederseniz ben bir reklam alırım. Bir şeyler kazanırım. Bu sizler de dua alırsınız değil mi hocam?
Bu kadar parayı ne yapacaksın Kenan?
Bedava sevap bak. Bedava sevap. Al bismillah. Al bakın. Allah polisimize, askerimize zeval vermesin inşallah. Buradan özel harekatçılara selam gönderiyorum. Al bismillah. Öğretmenlerimize Allah mübarek etsin inşallah. Al bismillah. Allah anne babamızı sırat-ı müstakimden geçmeyi nasip etsin inşallah. Gördüğünüz gibi rızkımı paylaşıyorum. Sizler de Instagram Kenan Esenboğa'yı takip ederek duaya sebep olabilirsiniz.
Biraz biraz da biraz da biraz da sevaptan biz istiyoruz bak ona göre.
Tamam, hadi güzel bir yorum yapın. Günaydın.